Kafalar karışmadı değil. Aleykümselam. Beyler ne oluyor burada? Hi guys. Toplantı mı var burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Kodsaz neredeydin abi?
Admin'den çıktım da ben öldürmedim, onu gördüm ya.
Gördün mü?
Yani ölmeden önce gördüm ben Nilon'u.
Sağ diyorsun yani oyundan çıkarken, odadan çıkarken.
Abi şimdi size olayı şöyle anlatayım.
Evet.
Ben Weapons'taydım. Ondan sonra aşağı doğru indim şey olunca, light'lar gidince. İnerken Kodsaz yukarı doğru çıkıyordu elektriğe gitmek yerine. Orada da ölü vardı. Tam adminin çıkışında bu arada.
Şimdi bir daha anlatır mısın olayı? Bir saniye.
Abi şimdi ben Weapons'tayım. Ondan sonra Weapons'ta görevim bitti.
Tamam.
Işıklar gitti. Işıkları yapmaya doğru gidiyordum admin tarafından. Ondan sonra oradan tam yukarı doğru Kodsaz geçiyordu. Orada da ölü vardı. Tam adminin çıkışında. Adminden çıkıyorum diyor. Ve bu bir iki saniye falan yani.
Kostas seni dinliyoruz.
Oyunun en başında ben tek başıma aşağı indim. Başka kimse aşağı inmedi. Herkes en sağa gitti. Admin'de kart çektim. Sonra yukarı çıktım. Yukarı çıkarken elektrikler kesildi. Yani herkesin üstüne doğru ben bu arada
Admin'den nereye çıktın sen yukarı? Kafeteryaya doğru mu?
şeye doğru, Weapons'a doğru.
Evet.
Bu arada Nilon girdi. Ben çıkarken Nilon içeri girdi.
Abi o sırada şey olmuş.
Hatta elektrikler kesildi. Ben korktum. O ilk o geldi ve beni kesecek diye korktum. Çıktım. Ondan sonra öldü. Yani şöyle bir şey var.
Şunu ben söyleyeyim. Tamam.
Elektrikler, şunu bir şey diyeceğim.
Savunmanı yaptın aga.
Bir dakika. Son bir şey diyeceğim. Elektrikler kesildiğinde herkesin Weapons'a gittiğini bilip ben elektrikler kesildiğinde sağa çıkıp herkesin üstüne doğru gitmem yani.
Tamam da bir saniye.
Kili alıp.
Orası artık bilemeyiz onu şimdi.
Sen bir şey diyeceğim. Ben
Dur
Yani bunu kimse
admin'den
ben gördüğümü söyleyeyim.
yapmaz. Bunu kimse yapmaz.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Bir saniye. Şimdi biz Weapon'daydık.
Ben sadece gördüğümü söylüyorum abi.
Weapon'da kim vardı benim yanımda?
Ben vardım. Ben vardım.
Başka biri daha vardı.
Ben vardım abi. Ben vardım.
Umut mu?
Ben geldim. En son yanınıza ben geldim Weapons'a. Ben sizi gördüm.
Tamam, elektrikler kesikken sen bizim yanımıza geldin. Bir de o taraftan, tam ölün olduğu tarafından geliyorsun yani.
admin tarafından geldim.
Ya yine aynı
Bak ben
Ölü de daha yeni yere yıkılıyordu bu
olay. Ya
anlatmaya çalışıyorum.
arada abi.
self report ya da sensin.
Bak
Evet, bence de.
elektriğe her ilk gittiğimde ben öldüm. Yani bunu gören gördü.
Hı.
Hep ben öldüm yani.
Şimdi ölmedin çünkü.
Ondan sonra
Sazi'ye bu sefer hak veriyorum. Sazi'ye bu sefer hak verdim abi. Sazi haklı bu sefer.
bak elektriğe en yakın bendim. Elektriğe her ilk gittiğimde öldüm bak. O yüzden ilk gitmek istemedim. Ve kili alıp herkesin arasına girmem abi. Bu kadar yani bunu kimse yapmaz. Hani ben yapmam diye demiyorum. Bunu kimse yapmaz bak.
Abi bu niye olmasın ki ya? Aklımıza kazındı bu söz, haberin
Imposter olunca kimse yapmaz.
Abi suspect diyelim, devam edelim
olsun.
Size söyleyeyim bak ya self bak hayır.
isterseniz.
Ya bilmiyorum, çok bariz. Ya self report ya da orada birisi vent attı girdi çıktı çok iyi oynadı.
Abi 2 saniye farklı oldu bu olay ve daha hani sen yukarı çıkarken daha yeni yıkılıyordu ceset.
Bilmiyorum.
O yüzden ben neyse suspect diyelim, devam edelim abi.
Bak bu kadar bariz beni suçluyorsa bence self report.
Self report da olabilir.
Başka bir şey demiyorum.
Yok ben suçlamadım abi, söyledim.
Değil mi? Ben öyle yapmam diyen hepsi katil yapıyor sonra. Diyor ben niye böyle bir şey yaptım diyor. Jesus Christ. Sonra öyle bir şey yapmam. Aynen kanka ya. Sen yapma, o yapma, ben yaparım sadece. O yapma, ben yaptım kanka. Aynen. Şimdi orada bir soru. Biz orada 3 kişiydik. Bu ne lan? Teleport mu atıyorsun lan sen? 3 kişi. Umut gitti. Umut gitti. Sonra bir ölümünü buldu. Kostaz boş yaptı yanımıza. Ben anlayamadım yani olayı tam. Ben yaptım. Bir baktık bir baktık ölü var mı diye baktık. Eyvallah babacığım, eyvallah.
Elektrikte buldum kili. Tam elektriğe girdim içindeydi.
Yum Yumut'la Kotsaz'ı elektrikte bıraktım abi.
Sen ne anlatıyorsun ama
Evet, ben de söyledim. Bana bırak.
Oğlum ben şu an Weapons'tayım.
Baltamor?
Ben şu an Weapons'tayım.
Ben bu arada çıktık.
Bir dakika Baltamor lan, sen benim önümden adminden çıktın.
Abi en son olanı söylerim, evet. Ben en son orada birlikte girdik.
Bir saniye sus bir sus.
Uzun süre oldu ama Balta orada.
Bir saniye bir saniye.
Ben de
Adam adminden çıktık bak daha bir saniye önce. Adam kafeteryanın medbeye doğru gitti Baltamor. Şimdi böyle bir yer geldi hani en son bizim olayı söyleyeyim. En son öyle bıraktım diyor, anladın mı? Çok alakasız.
Hı hı. Evet abi, ben şunu şu yüzden söyledim.
Baltaya verdim ya.
Suspect'ti ya. Adam suspect olduğu için ben de şunu söyledim. Onu takip ettim. Hani takip ettiğimden kastım şu. Elektrikler kesikti ya. Direkt elektriğe gittik. Ondan sonra yukarıda görevimi yaptım. O da oradaydı. Sonra Umut'la birlikte orada onları bıraktım. Aşağı doğru indim. Storage tarafına gittiğimde hepiniz oradaydınız.
His.
Boş yap, boş yap.
Bir dakika His, ben çıkarken sen elektriğe girdin. Kill ölü var mıydı?
Ne zaman?
Ben girdim yoktu.
Bitti. Bak beni gördün değil mi çıkarken?
Ben
Sen girerken
Gördüm gördüm gördüm.
Kostas'ı şeyde de gördüm.
elektriğe.
O navigasyon tarafında da gördüm ben.
Aynen aynen.
Tamam ben verdim, baltaya verdim ya.
Ben sana suç atmadım abi. Ben en son orada bıraktığımı söyledim size.
Oğlum nasıl sana adam
Abi
Oğlum direkt suç attı.
direkt onu gördüm. Onu
Çok boş ya.
Ki bizden sonra his girdi elektriğe.
abi biz 5 kişi falandık.
Ben elektrikten çıktım böyle hatta.
Umut, Balta, Kotsaz, ben, Yum Yumut.
Hı hı.
Biz çıktık. O zaman daha Yum Yumut yaşıyordu yani.
Yani.
Çiftlik sen neredesin çiftlik?
şey diyeceğim bak, benden sonra his girdi.
Hayır yani Kotsaz almadı diyorum.
His.
Abicim ben adminde upload yapıyordum.
Ben abi
Senin arkandan ben de elektriğe doğru geliyordum.
Ha, Kotsaz son
ben çıktım oradan.
Allah Allah.
dönüp kestiyse bilemem.
Abi kamerada
Onun öncesi neredeydin sen? Bir kayboldum bir şeyler
Sen iyi misin?
His'i verdiği falan bak.
oldu.
veremem ki.
Sen oksijende yaprak görev yapıyordun. Ben de karşında navigasyon odasındayım.
Tamam tamam abi oraları boş geç.
Sonra yanıma geldin.
Ondan sonra bir ayrıldım bir şey oldu. Ayrılmadık mı seninle hiç?
Yo aş ben direkt hayır alayım admine geldik. Adminde ben şey yaptım. Upload yaptım. Sen aşağı gittin, admindeydin.
Oradan beri ayrılmadık hiç ha.
Evet hayır.
Bak size olanı söylüyorum. Ya benden bak His benden sonra girdin, kill var mıydı? Ölü var mıydı?
Yoktu.
Tamam bak ya His öldürdü ya da Balta öldürdü, vent attı falan bilmiyorum bak.
Ya ben öldürsem
Beni inadına suçluyor.
Abi öldürdü. Benim öldürmem imkansız.
Balta öldüremez.
Zaten ben oradan çıkıp gittim.
Ben de gördüm. His öldürmüş olabilir ama abi.
Tamam o zaman His olabilir.
Balta öldürmüş olamaz.
abi ben öldürsem ölü var.
Hepimizden sonra o girdi. Aynen.
Ben baltayı ilk kill'den dolayı şüpheleniyorum. İkisi birden olabilir.
Sazi'ye dikkat, Sazi'ye dikkat.
Çünkü o başka bir şey bilmiyorum yani.
Sazi'ye bir anda dikkat.
Tamam bana dikkat, ben baltaya verdim.
Hayır, sözü bana niye döndürdü Oktay?
Abi
Ben onu anlamadım.
Sazi'ye bir anda dikkat.
Ya çünkü sen benden sonra girdin yani.
Ağlasınlar. Neye yanlış yaptım? Derken. Neyi yanlış yaptım dayı ben? Öldük mü? Kossaz başladık. Tamam, Kossaz yanlışıldı. Do you step brother? Kaçıncı ay? İkinci ay hoş geldin dayıcım. Üçüncüymüş. Çok sağ ol, eyvallah. Nerede lan? Burada yok mu? Ha, Apple'daymış. Alright, alright. Oh man.
Abicim His admin'e vent attı.
Oo, ne?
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 Gördün mü?
Beni kovaladı, yakalayamadı. Yukarıda Kostaz'ı kesti.
Ne?
Weapons'ta Kostaz'ı kesti. Büyük ihtimal admin kapısı kapalıyken içeriden çıktı. Nasıl çıktı bilmiyorum. His vent attı.
Bu arada ben falan atmadım, what the fuck?
His?
Nasıl what the fuck?
Nasıl abi?
Admin içinde değildin abi sen, dışarıdaydın.
Ben bu arada map'in sağ tarafındaydım. <clears throat> Görevimi yaptım. Ondan sonra admin'e girdim. Admin'de
Abicim kapı kapalıyken nasıl girdin? Kapı kapalıyken nasıl girdin abi? Alo.
Alo. Tamam neyse, bir anda Baltamor'a döndük.
His.
Kostaz ölmüş Baltamor, buyurun.
Abi ben şunu yanlış anlattım ya. Ben size dedim ki sadece en son orada gördüm Umut dedim.
Ya yok yok, hayır, gereksiz.
Elektrikli kilidi çıktı dedim.
Ama ilk kill'de de şey
Keno.
Balta
yaptım.
Keno adam vent attı.
security abi zaten.
Keno adam vent attı diyorum.
Ben diyor bana dönüyorsunuz abi.
Tamam oğlum, onu da yazdık, onu da yazdık.
Onu da yazdık.
Ben söylüyorum. Zaten birinci kill'de de ben
Abi His'le Kotsaz sağ üste gitti. Kotsaz ölü. His adminden çıktı, kapı kapalıyken.
Çiftlik sen ikinci impostor musun? Hayırdır yani Baltimore savunuyorsun.
<coughs> Abi Baltamore'u savunmuyorum. Gördüğümü söylüyorum. Önce His'e asalım.
Konuyu değiştiriyorsun. Hayır.
Garanti.
Bence Baltimore astık. Ben herkes versin oyunu.
Buton...
Buyurun.
Hayatım bak balım, canım.
Ben çiftçi verdim abi.
Butonu ben bastım ya, konuyu değiştirmiyorum hayatım.
<laughs> Konuyu değiştirmeyelim bir anda.
His vent attı.
Tamam onunla yazdık. Çiftlikçim sakin ol.
Kesin mi abi? Abi veriyorum oyu.
Abi His kesin vent attı, kapı kapalıydı.
Biz zaten yazdık demiyoruz ki. Abi tamam zaten.
Öyle tavrına can kurban ya.
Abi çiftçi yazsın.
Helal ya.
Çiftçi yazsın mı?
Beni kovaladı da yakalayamadı.
Eleman savunmadı ya kendisini. Herif kendisini savunmadı yani aleykümselam. <laughs> Reaktörü bekleyin diyorsunuz olmaz. Ne oluyor lan? Tek görev. Bitti mi double kill? Ha vur öldür beni. Ha. Abi şu adam asılması lazımdı ya. Kim o ya? Belki bu da değildir yani beyler, anladınız mı? Aha.
İlk başta bir şey söyleyebilir miyim? Cüneyt abi klavyemi şey olmuştu, o yüzden orada durdum.
Tabi. Tamam.
Tamam.
Buyurun.
Neredesiniz abi? Tamam. Balta neredesin? Balta.
Ben şu anda ben navigasyon tarafına gittim.
Nereden gittin?
Communications tarafındayım. Communications tarafından, storage'dan.
Ben reaktördeyim. Simon Says görevi yapıyorum. Çakır ve Keno gördü beni.
Çakır sen neredesin?
Ben de gördüm. Şu an Lower Engine'dayım.
Lower Engine'desin. Abi şöyle oyun başında ben sağdaydım. Oksijende görev yaptım. Ondan sonra reaktörü belirken herhalde yol üstü ya da bilmiyorum ne oldu. Ben sola geldim. Buğra ölmüştü.
Nerede?
Şeyde upper engine'deydi. Kill. O upper engine'le koridor arasının kesişiminde duruyordu. Yani bayağı vakit geçmiş herhalde üstünden. Çünkü herkes çok alakasız yerde. O yüzden size bırakıyorum. Hani kimi gördünüz oradan gelir.
Baltamaz ben seni gördüm ya sen nereden geldin oraya?
Evet abi. Ben storage'dan oraya doğru gelmiştim reaktör varken. Ondan sonra reaktör bitince geri dönüyordum şey tarafına. Communications tarafına. Oradan geri döndüm.
Keno.
Hı.
Kokuyu aldın mı?
Bence bir Baltimore yani bilmiyorum. Koala self report da olabilir.
Self aşırı aşırı self koktu. Aşırı.
Allah Allah.
Biz suçlayacak adam aradı. Bence suçlayacak adam aradı. Hepimiz yan yana birbirimizi zorladık, suçlayamadı.
Abi siz aşağı indiniz ya security'den.
Abi herkes
Ondan önce baltanın nereden geldiğini gördün mü sen?
Ben baltayı görmedim.
Abi
Yok yok Kenan abi.
He.
Ben baltanın nereden geldiğini orada duruyordu o köşede. Bir şey yapmıyordu. Nereden geldiğini görmedim
Yok abi,
Ben de sadece öyle durduğunu gördüm.
Abi o kadar kill cooldown'u o kadar zamanı yoktu. Kill yeni alındı.
Bence de.
Direkt reaktör verildi çünkü toplantı biter bitmez. Büyük ihtimal self report abi bu ya.
O zaman buyurun. Buyurun herkes oyunu versin.
Yani ben söyledim söyleyeceğim abi. Siz bilirsiniz.
Tabii canı sağ olsun Koalacığım. Teşekkür ederiz. Güzel info verdin, sağ ol.
Nice try, nice try.
<laughs>
Ya uf ama ya.
Ne söyledin kızım? Ne oldu?
Abi
Self yapıyorsun ama.
Nice try, nice try.
Aga be.
Self yapıyorsun.
Ama Vent'te durdum, tam biri gelsin görsün, alakasız bir yer söyleyeyim. Kimse gelmedi öyle bir yere gitmiş.
Ya.
Aga be.
Kimse yok.
Dayık abi.
Ya.
Hayat zor ya.
His, sen beni nasıl görmedin His?
Dayıko be, aga be dayıko.
Ben admindeyken beni nasıl görmedin çıktın ventten?
Atıyordum ha. 2 2 geldi 2.